İşte Analiz programı olarak Kocaeli'de sınırlı sorumlu Karamürsel 2 no'lu Küçük Otobüsçüler Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi'ne konuk olduk ve yanımızda Ahmet Bey var. Ahmet Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
1970 Karamürsel doğumluyum. Evli ve iki çocuk babası. Toplu taşıma işi ve öğrenci personel servis işleri yapmaktayım. Üyesi bulunduğum kooperatifin 2001 yılından beri de kooperatif başkanlığını yapmaktayım. 95 yılından beri de toplu taşıma işi yapmaktayım. 97 yılından beri de servis işleriyle uğraşmaktayız.
Kooperatif olarak kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
Kooperatifin resmi kuruluşu 1983 yılında kurulmuş. Sağ olsun büyüklerimiz o zaman öncülük etmişler. Tabii kooperatif kurulmadan önce de bir öncesi var. Yazıhanecilik dönemleri. En az 20 yıl kooperatif kurulmadan önce çalışmalara devam etmiş. 83 yılında resmi kooperatifimiz kurulmuş ve 83 yılından bugüne kadar da resmi olarak çalışmalarına devam etmektedir.
Kooperatifinize bağlı kaç aktif üye sayınız var?
100 üyeye sahibiz. 20'si Karamürsel şehir içinde çalışmakta, 80'i İzmit'e çalışmaktadır.
Toplu taşımadaki sorunlardan bahseder misiniz?
Toplu taşımanın son dönemlerde sorunları arttı. Şöyle ki özellikle bu pandemi döneminde sıkıntılarımız daha arttı. Fakat pandemi döneminden önce de sıkıntılarımız vardı. Kısaca özetlemek gerekirse öncelikle yatırım maliyetlerimiz arttı. Araçların fiyatları arttı, araçları işletme maliyetleri arttı, yakıt, sigorta, kasko, bandrol, yani bu tür giderlerimiz arttı. Dolayısıyla esnaf bu yönde sıkıntı çekmektedir. Özellikle ücretsiz taşıdığımız kalemleri bu bayağı büyük bir sorun oldu bizim toplu taşıma esnafımızda. Sağ olsun Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz Türkiye'de belki de ilk birkaç belediyeden bir tanesi taşıdığımız ücretsizlerin bize ücretini indirimli olarak ödemekte. Kendilerine de buradan teşekkür etmekteyim. Vergi düzenlemeleri oldu. Vergilerimiz çok ağırdı. Bu son dönemde vergilerimiz düzenlendi. Ama devletin bize desteği olmadan toplu taşımayı esnafın yürütmesi zor. Çünkü devlet adına, kamu adına, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi adına biz bu işi yapıyoruz. Eskiden herkes ferdi kendi başınaydı. Fakat artık çıkan yasalar ve yönetmeliklerle birlikte biz devlet adına, kamu adına bu işi yapmaktayız. O yüzden esnafımıza gerekli verilecek desteklerin kanun çerçevesinde çıkartılıp düzenlenmesini ve yayınlanmasını beklemekteyiz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.